Bugün makarna yapıyoruz. Fettuccine. Malzemelerimize geçelim. Ee, üç yüz gram semolina unu var. Semolina unu olmayabilir evinizde. Normal unu kullanabilirsiniz tabii ki. Ee, özelliği nedir? Bizim irmiğe benzer durum buğdayından elde edilmiştir. İki defa hatta üç defa çekilip ince bizim evlerde de kullandığımız un haline getirilmiş bir un çeşidi. Özellikle ev yapımı yumuşak makarnalar için bu çok daha fazla tercih ediliyor. Normalde sert makarnalarda, sert makarna hamurlarında bizim bildiğimiz irmik de kullanılıyor. üç yumurta var. bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı zeytinyağı. Unu ve tuzu büyük bir kabımıza aldık. Şimdi yumurta ve zeytinyağını ilave edeceğiz. Bunu tezgahta da yapabilirsiniz. Önce bir karıştıralım. Etrafından undan alarak. Evet, şimdi yine rahat yoğurmak için tezgahımıza alıyoruz. Hamurumuz biraz sert olacak. Bu normal. Makarna hamuru. Makarna hamuru diğer hamurlara göre daha sert. Biraz zorlayıcı bir hamur oluyor. Evet, şöyle toparlayıp bir on beş dakika falan arkadaşlar yoğurmakta fayda var. Evet, hamurumuz, bakın dokusunu göstermek için bastırıyorum, biraz sert bir hamur. Şimdi bunu toparladıktan sonra streçe saracağız. Ee, bir gün beklerse çok daha iyi olur. Ertesi gün açarsanız daha iyi olur ama zamanınız yoksa da en az bir saat bekletiyoruz buzdolabında. En az bir saat, zamanınız varsa bir gün buzdolabında bekletiyoruz bu şekilde. Dinlenen hamuru şöyle üç parçaya ayırdık. Hafif unladık. Şimdi açmaya başlayacağız. Makinede en geniş aralıkta, numarada bu şekilde inceltmeye başlıyoruz. İlk turda katlayarak birkaç tur aynı işlemi devam ettireceğiz. İlk turda dediğim gibi böyle bir dört beş kez katlayıp tekrar hamuru makineden geçiriyoruz. Evet, sonra artık e, makinenin numarasını değiştirerek, yani o genişliği yavaş yavaş daraltarak merdane kısmının hamuru inceltmeye başlayacağız. Artık katlamaya gerek yok. Bundan sonra her turu bir ya da iki kere geçirmemiz yeterli. Numarayı bir tık daha küçülttüm.
Hamurumuz gayet güzel görünüyor. Hamuru isterseniz bir yarıya kesip küçültebilirsiniz, makineden daha rahat geçirmek için. Yine bir numara daha daralttım ve inceltmeye devam. Şu incelik yeterli. Ee, yani makineden makineye değişiyor ama en dar merdanenin bir tık üstü, yani işte iki numara ya da beş numara, o makinesine göre değişebiliyor. Ee, en dar halinin bir tık üstü e, yeterli oluyor makarna için. Şu anda ilk bezemizi bu hale getirdik. Gayet güzel görünüyor. Bu haliyle isterseniz lazanya, mantı, ravioli, erişte hepsini yapabilirsiniz. Biz bugün fettuccine keseceğiz. Şimdi kesme aparatı kısmından geçireceğiz hamurumuzu. Yine unladık makineyi biraz. Evet, şöyle kesilişini izlemek çok keyifli. Kestikten sonra yapışmaması için şöyle ayırıyoruz makarnayı. Şöyle bir tepsiye diziyorum ben. Çok az şöyle bir un serpiştiriyoruz üzerine. Evet, makine yoksa merdaneyle de inceltip bıçakla kesebiliriz. Bir tane bir bezeyi de öyle yapacağım. Altını ve üstünü arada çok az unlayalım. Açmaya devam edelim. Şimdi açma işlemini merdaneyle gerçekleştirdik. Çok az unlayarak, çok bastırmadan şöyle hafif hafif katlıyoruz. Aralara yine çok az un serpebiliriz yapışmaması için. Bastırmıyoruz burada, hamur, hamuru yapıştırmayalım. Sonra kesme tahtasının üzerine alalım. Bıçakla istediğimiz kalınlıkta kesebiliriz. İşte fettuccine bizim makinede kestiğimize yakın kesmeye çalışacağım ben.
Kestikten sonra hemen yine bunları açtırarak e, yapışmalarını engelleyeceğiz. Şöyle şöyle açtırıyoruz. E, bu sanki bir tık kalın oldu. Daha tagliatelle'ye yakın oldu elle kestiklerimiz. Şimdi üçüncü bezeyi de yine makineden inceltip keseceğim. Sonra pişirmeye geçeceğiz. Makarnalarımız pişirmeye hazır. Birazdan haşlayacağız. Beraberinde basit de bir sos hazırlayacağız. Bu sos için biraz parmesan peynirim var. Kurutulmuş domates, ceviz, maydanoz, zeytinyağı ve sarımsak. Kurutulmuş domateslerinizi önceden haşlayın bir beş dakika falan. Benimki marine edildiği için haşlamadım. Şöyle bir jülyen olarak doğradım. Makarnayı haşlamak için suyu kaynatıyoruz. Biraz yağ ve tuz ilave ediyoruz. Yapışmaması için şöyle bir maşayla karıştıralım. Taze makarna çabuk pişer. E, su yüzeyine çıktığında makarnalar pişmiş demektir. Zaten biraz da böyle bir al dente, yani daha az pişmiş bir kıvam istiyoruz. Sosa bir taraftan başlayalım hemen. Makarnalarımız neredeyse olmak üzere. E, tavayı ısıttık. Hemen zeytinyağımızı koyalım. Domatesleri ilave ettik. Şöyle bir kavurtturacağız. Sarımsağı ilave edelim. Cevizi ilave ettik. Şöyle biraz tuz, karabiber. Şöyle makarnayı süzmeden direkt hafif suyuyla almaya başlıyoruz tavamıza. Evet, makarnayı sosumuzun içine aldık. Çok az şöyle bir altını açıp tereyağı ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı falan yaklaşık. Bu aşamada biraz parmesan ya da herhangi bir peynir. Şöyle birkaç dakika çevirtiriyoruz. Makarna da şöyle çok az böyle bir karamelize olsun. Mis gibi de kokmaya başladı.
Fettuccine'lerimiz hazır. Afiyet olsun.